Kuşların çok ısırmasının sebebi yani ondan arkadaş gibi olmalıyız ki o kuşu kendimize alıştırmalıyız. Yani kuştan almadan önce ne yediğini, ne içtiğini ilk önce bunları bilmemiz gerekir. Sonra kuşumuzu eğitmek için elimizde yem vererek, güzel sevdiği şeyleri bulup ona yedirerek onu bir kendimize çekebiliriz. Elimizden sevebiliriz. Boyun altları falan çok kaşınır muhabbet kuşunun. Onun için oralarını kaşıyarak veya daldarı vererek, sevdiği şeyleri vererek yaklaştırabiliriz. O gibi şeyler olabilir. O hırçınlığı kalkacaktır. Evde zaten tek başına bakacaksa kuşu, yani ondan ilgili akşam işten gelince veyahut da ne bileyim evdeyseniz sürekli ona kısa kelimeler, cımlı cimli, babacımlı, abicimli, ama ondan evvel kuşu kendinize adapte etmeniz gerekiyor.
Evet.
Güzel yediği şeyleri dediğim gibi vererek, elinizin üstünde parmağınızla tutarak yakın, ondan devamlı yakın olacaksın. İşte başkasına yapabilir onu.
Evet.
Ona bir şey diyemezsiniz ama sahibiyseniz, ona yaklaşıyorsanız parmağınızla işte yediği şeyleri elinizden uzatarak, ondan sonra kuşa hafif hafif dokunarak, tabii ne kadar olsa bu evde tek alacağınız kuşa dikkat etmeniz gerekecek.
Evet. Evet.
Neye dikkat edeceğiz? Kuş yavru olmasına dikkat edeceğiz ki sizden alakalı olsun. İki tane kuş alırsak alıştırma gibi lüksümüz olmaz. Çünkü iki kuş birbirinden ilgilenecek muhabbet kuşu olduğu için sizden uzaklaşacaktır. Ama ilk önce bir tane alıp alıştırıp onu ötekini de risk alıp onu da eğer alıştırabilirseniz dişi erkek ikisi de alışkın olabiliyor.